Geçtiğimiz hafta Selim Ay senin kazanman lazım dedik. Bir adam havalara girdi. La Liga bizim işimiz falan. Bacak bacak üstüne atmış, gördüm mü el kol hareketi. Eşi de söyledi, Seda yenge de. Yani Ali dedi bir havalara girdi. Bir havalara girdi. Hakikaten.
Getafe Barcelona berabere.
Sabaha kadar falan diyor bir de. Sabaha kadar oynansa berabere biter diyor.
Sabaha kadar sıfır sıfır.
sıfır sıfır diyor bir de. Daha hemen maç şahane bir ilk yarı izledik yani.
Maç sonu. <laughs> Huesca'dan yattın. Adamı Selim Ay'ın zirvesi dedi.
Evet doğru söyledi ya.
Huesca'dan yattın.
İyiydi, niye kendi kuponuna koymadı enayi?
Huesca'dan yattın harbiden.
Ben size söyleyeyim mi?
<laughs>
Selim Ay'ın derdi ne biliyor musun? O kadar para var ki adamda. Aa, mesela senin gibi işte Monaco.
Bu nasıl çay ya?
Evet ya, bu çay nedir Engin hakikaten? Bu ne çayı?
Lan kaçak çay benim bilim güzel olur. Bu nasıl bir çay ya?
Bu nedir ya? Bu, bu kaçak çay mı?
Rezalet bir çay. Abi bir övdü bir övdü, diyor ki size bir çay getir. Zaten falan bir çay getireceğim size. Hayatım gibi bir çay Engin.
Ülkede en iyi çay yapan beş kişiden biriyim.
Demli ve acı.
Çayı o kadar iyi yaparım ki sen zaten bunu böyle çay diye getirmezsin bir daha yani. Hani bir saniye.
Vallahi eleştirmeye korkuyorum. Bir şey diyeceğim, Atatürk'ün en sevdiği şey çay diyecek bana diye.
Hayır yok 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 yok. Hiç kimse önemli.
<laughs>
Çayı sevmeyen zaten, çayı sevmeyenle muhabbetim olmaz hocam.
Ben İçiyoruz gel.
Arkadaşlar bu tip fantazilere gerek yok. Seylanmış, meylanmış, bunlar hikaye hepsi. Şey Rize çayı bir, iki, iki, iki bir de hopa çayı abi. Dörtte ikisine, yani yarısını ama dörtte iki olarak vereceğim ölçüyü.
Hı hı.
Çünkü diğerlerini dörtte bir vereceğim.
Hı.
Dörtte ikisine normal Rize çayını karıştırarak içinde diğerleriyle. Ama dörtte ikisi evet.
Harman. Harman yapıyor.
Dörtte biri sarı böyle küçük kutudaki tomurcuk diye tabir edilen ondan atılacak dörtte biri.
Hmm.
Geri kalan dörtte birine de özellikle hopa çayı. Hopa çayı ve Çaykur Rize karışımı. Kardeşim haklı ama haklı insanlar ya. Gereksiz fantazi yapıyorsunuz. Askerde polis, biz işte jandarma, ben o zaman jandarmayım. Polis, jandarma ve MİT beraber büyük böyle operasyon. Çok büyük böyle kaçak çay, sınır ötesi. Oradan gidiyor geliyor falan. Çok büyük operasyon. Ele geçirdik dünyanın çayı. Ben dedim ki albayım bunların hepsini yakmayalım efendim dedim. Peki oğlum sen iç dedi. Yok dedim asker diyor. Önce sen bir iç dedi. Ben o çayı içtim. Nasıl evladım dedi çay. Komutanım çok güzelmiş falan dedim. Şimdi dedi olay yeri inceleme, o çaydan aldığı numuneyi dedi analiz edecek dedi. Sen de onların başında işte raporları yazıp imzalayacaksın dedi. Emredersiniz komutanım dedim. Gittik abi. Daha bir saat sonra yapılan analizde bir kere kafadan işte oje sürülmüş üzerine. Rengi tutturmak için. Bak ojeyi içmişim yani, anladın mı? Oje içmişim. Al ojeyi annenin ya da işte Mine'nin eşinin koy. Onu içmişim, anladın mı çaydan da? Fanteziye girmeyin çayda ya. Dünyanın en güzel çaylarının bazıları bizim ülkede yapılıyor abi. İç abi.
Abi o, oje değil de as, oje değil de ojeyi çıkarırken asetonla çıkarıyorlar ya.
Hayır ben niye bu kadar iyi yapıyorum çayı? Çünkü çay çok iyi ülkede.
Onun kokusu güzel oluyor. Böyle bir yani içme değil de <laughs> ortamda bulunmak iyi oluyor.
Oğlum sen böyle bir şey soracağım. Sen de eskiden böyle hapçılık mapçılık var mıydı?
<laughs> Yok ki. Yok canım, hiç öyle şeylerim yoktur ama aseton kokusu güzel bir koku ya.
Balicilik falan ha?
Maçta konuşacağız evet. Bir ara konuşacağız abi. <laughs> Ha maç demişken bana e, Monaco'da iki artı bir ev vaat eden bir kuponla biliyorsunuz burada Selimhan geldi ama anca bunu alabildim. <laughs> Monaco'da ev alamayınca Monaco'da anca bir üstümüze başımıza bir şey alabildik.
<laughs>
O zaman Tottenham Manchester United'a geçelim yavaştan.
Kitaro.
Bu arada bu arada Engin Engin'e alkışlarımızı gönderiyoruz.
Evet öyle geçelim. Kitaro'dan geçelim. Gerçekten alkışları. E, kaçak çay skandalından sonra bu hareketle bütün reputasyonu düzeltti Engin ya.
Güzel olmuş hakikaten. Evet. mister Bison ve Ryu. Ben, gerçi ben Ken'i tercih ederim ama mister Bison'da hile yapmak için aldığımız adamlardan biri, sürekli kaya kaya e, kazanıyorduk. E, Pochettino da kaya kaya maçı kazanabilir mi? Ne diyorsun?
Pochettino eski Southampton teknik direktörü. Eski Southampton'ın bir stoperi vardı. Burada yazın bana big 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 sürekli yo yo yo.
Van Dijk mı? Van Dijk mi? Öyle biri.
Yo o değil. O değil. Hırvat İslam vatandaşı olan.
<laughs> O da Southampton'da abi.
Bütün yaz bana, bütün yaz bana. Abi abartıyorsun da aslında iyi stoperde falan.
Abi bu sefer bu sefer.
Manchester City Liverpool karşılaşmasından sonra sana
Net maçı verdi. Bunu ben bile bir şey diyemem. Savunulacak bir şey yok. Lovren kepaze bir maç oynadı.
kendini savun. Bana karşı kendini savun.
Kepaze maç oynadı. Vallahi maçı verdi. Ben bu kadar da net e, bir performansı gördük.
Ben peki böyle hiç, peki ben hiç böyle abartıyor muymuşum?
Şey yapamam yani.
Hiç abartıyor muymuşum?
Hani go goy goyuna bile savunmam yani. Öyle bir <laughs> performans.
Bir gram bile böyle abartıyor muymuşum?
Abi ben şeyi anladım. Tottenham Manchester United'dan niye Lovren'e bağladı?
Bu kadar rezil, bak bu kadar rezil, bu kadar kafasız, beyinsiz bir adamı, bu kadar kafasız, beyinsiz bir şahısı bana karşı savunduğun için kendinden hiç utanman lazım Şevket.
Adam Brighton Liverpool'u yorumla verdi. Abi çok özür diliyorum.
Gerçekten ne kadar üzülürsen boş.
Ee, <laughs> Brighton Liverpool.
Gidip Lovren'i, gidip Lovren'i sakatlaman lazım. Sezonun kalanında oynamamasını sağlaman lazım.
Abi o kadar da değil herif ruh hastası.
Benden benim benden işte özür dilemek istiyorsan, gönlümü almak isteyenler, abi biz kıymetini bilmişiz, abarttığını düşünüyorduk. Şimdi hak veriyoruz diyen herkesten bana selam verme.
Adam,
Benden özür dileme. Bana müjdeyi ver. Gittim altı ay sakat kalmasına neden oldum deyin.
adam bildiğin azmettiriyor lan. Bildiğin canlı yayında. <laughs>
Az mı ettiriyor, ne ettiriyor bilmiyorum ya. Yeter ulan. Bana milyonları azmettirdi herif.
Peki Brighton maçı ne olur?
Sinir hastası etti. Hayır, önce haftanın maçından geliyoruz.
Madem öyle. Abi gözünü seveyim, Liverpool konuştuk on dakika.
Tottenham Geri dönüyoruz şimdi. Bravo Pochettino'ya diyoruz. Bravo Solskjaer'e. Ne oldu? İşte Mourinho'yu satıyormuş oyuncular bilmem ne falan. Acaba Mourinho oyuncuları böyle büzmüş, mahvetmiş olabilir mi? Saçma sapan arkaik yönetimiyle.
Ee, katılıyorum bu dediğine. Oyuncuların kimlere daha uygun bir oyun oynatıyor. Daha rahatla, kafaca da daha rahatlar. İletişimi de çok kuvvetli. Hakikaten Solskjaer benim en, o dönemin en sevdiğim oyuncularından bir tanesi.
Benim de.
Belki en çok sempati duyduğum oyunculardan iki üç oyuncudan biri.
Alex Ferguson çok güzel açıklıyor. Diyor ki bu kadar iyi teknik direktör olmasına şaşırmıyorum.
Hakikaten çok klas.
Niye? E zaten hep sonradan girdiği için yetmiş dakika falan hep yanımda oturuyordu.
Maç, <laughs> maç izledi.
Bedavadan eğitim aldı diyor.
<laughs>
Çok güzel espri de kalbini de kırmadan çocuğun.
Tabii tabii. Pogba'yı da daha doğru bir rolde kullanıyor. Ee, tabii Pogba'nın da e, çakallığı yok değil. Ben Pogba hani sadece pozisyon değiştirdiği için, rolü daha düzgün olduğu için gol attığını düşünmüyorum.
Tabii Mourinho konusunda, Mourinho konusunda Mourinho eğer bir bir tane bahane bahane sürerse ileri, o bahane de kardeşim Pogba da beni sabote etti olursa tamam Mourinho, you are right, bir şey demiyoruz.
Al beni gör ulan oyunu da var yani.
Ama Niye en iyi oyuncunun seni sabote etmesine neden oldun? Sen en iyi oyuncusunu daha iyi yönetsene.
Yani en iyi oyuncunu doğru rolde oynatmadın yani.
Oynatsana. Onun dışında doğru düz davransana adama ya.
Ama ama ne olacak maç? Ee, Tottenham tarafında da Tottenham, ya Wolverhampton maçı dışında bayağı iyi giden bir Tottenham var. İzlerken zevk alıyorum, keyif alıyorum açıkçası.
Wolverhampton'a yenilmelerini bir gün önce işte Özgür Buzbaş'ın Arsenal'den umduğunu bulamayınca, City üst üste kaybedince ve işte Liverpool'a en yakın olan işte Tottenham olunca işte, işte Tottenham forması ve Pochettino tişörtü giymesine bağlıyorum.
Hı hı.
Wolverhampton maçı yoksa seksen beşten sonra değil mi?
<laughs> Evet evet.
bir birdi maç, üç bir bitti. Evet. Başka bir açıklaması olamaz.
Şey, ilk yarı bir sıfır önde kapattılar ya. Devre bir oldu.
Evet, bir sıfır öndeydi. İyi de oynuyordu. Harry Kane mükemmel bir gol atmıştı.
Hı hı.
Gerçekçi konuşursak, şakayı komikliği bir yana bırakırsak Tottenham'daki sorun en baştan beri yönetim. David Levy gerçekten cebinde bir değil bin tane böyle adamın akrep var. Mesela Christian Eriksen'e iki yüz otuz milyon euro bir bonservis bedeli açıkladı. Oldu. Onu satar var ya işte otuz milyon harcatır en fazla Pochettino'yu. Böyle bir adam. Bu yüzden de Tottenham'da kadro derinliği kalitesi sorunu var. Nedir bu?
İlk on biri çok çok iyi.
Müthiş on bir. Hele forvet attı.
Eriksen de çok formda.
İşte bir kere forvet attı.
Eriksen de, Eriksen de zaten şey, Real Madrid bayağı uğraşıyor almak için.
İşte Pochettino'nun Pochettino'nun böyle işte oturttuğu düzen bence çok iyi.
Ama biraz zor.
O yüzden Real Madrid bence böyle direkt olarak böyle Pochettino'yu almak için uğraşmalı.
Onu da istediler. O da olmadı.
Yani onu söyleyeyim.
Ya ben Tottenham'ın özellikle iç sahada büyük maçlarda herkese karşı avantajlı olduğunu düşünüyorum. E, oyun olarak da oyunu tutarak, örerek oynuyorlar. E, ben
Peki Son bu maçta oynayacak mı? O önemli.
kim?
Son oynayacak mı bu maçta?
Oynayacak gibi gözüküyor.
Sonra gidecek değil mi?
Evet. E, aynen.
Asya Kupası var.
E, şimdi şöyle söyleyeyim. Ben tahminimi ilk yarı bir olarak yapacağım. Biraz daha cüretkar bir tahmin yapayım. Oranı yükseltmek için. İlk yarı bir şu an iki kırk.
Ben doğru dürüst tahmin yapacağım.
Ben değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Tottenham kazanacaksa zaten ilk yarıdan kazanacaktır.
İlk yarı bir sıfır biterse ilk yarı sonunda o işte televizyonda içtiğin gibi su içeceğim mi kana kana?
İlk yarı sonu. Son atacak golü.
İçeceğim mi öyle yine? Kana kana su içip. O neydi oğlum o? Nasıl rahatlıyorsun suyu içip öyle?
Ya abi o çok enteresan.
Çok harika bir, çok bir kere doğal yani.
<laughs>
Ekstra bir katkısı, normalden e, daha sıra dışı bir e, seviye gelişimi falan pek ben öngöremem. Evet, peki Yağmur Nur e, Komaç'ta İlker Diroğlu hoş gelmiş. Ekibe de
Üçlü kelebekteyim ben. O sırada da Mustafa suyunu uzattı bana, içmeyecek kendisi. Ben de susamıştım. Suyu içince bir ferahlama geldi. Bir döndüm. O bakışta şeye geldim. Ekranda olduğumu fark ettim. Dedim üçlü kelebektim. Bir şey olmaz. İçtim gerisini yani. Ama <laughs> bu kadar olay olacağını bilmiyordum yani. Şeyde ol, yani çünkü o kadar geniş bir bölüm değil. Arkadaş telefonla televizyonun bir bölümünü çekmiş. Bayağı da uçtu yani. Herkes bana sokakta gören bir adam bile onu anlatıyor yani.
Efsane ama görüntü ya. Meşrubat sucu çocuk. Sucu çocuk benim arkadaşım biliyor musun?
<laughs> Karşılıklı oynarız.
Sucu çocuk reklamını hatırlıyor musun?
Çocuk reklamı ne?
Hani şey banka reklamı böyle çocuk su satıyor. Çok sevimli sarışın çocuk.
Ver bakalım.
O da benim arkadaşım Selim Ay gibi.
Hatırlamıyorum.
Heh. O, istersen onu da getirelim. Getirelim mi sucu çocuğu?
<laughs> Allah Allah. Önce bir otuz program bahsetmemiz lazım. <laughs> Öyle öyle değil.
Emir. Abi çok iyi bir çocuktu sucu çocuk. Yalnız gerçek hayatta da halen kaç yaşından geldi bu ailesini geçindirmek için hakikaten çalışan bir arkadaş.
Ee, bu arada şöyle haklı isyanlar olmuş. Ee, Uğur Karakullukçu'yu kınıyoruz. Olmayan birini Ali abi kırmamak için olmayan biriyle muhabbet ediyor gibi yaparak hani şizofren olmadığını ispatlamaya çalışmışsın diye.
Artık onu diyenlere benim söyleyeceğim tek şey var.
Çünkü bir yandan şöyle de haklılar yani kuponu Ali Ece yapmış gibi bir kupon oldu ve gelmedi. Bütün maçlar yattı. O yüzden e, bir farklılık göremedik yani.
O kişilere, o kişiler için insani güzel bir dileğim var.
O yüzden
İnşallah gece yarısı uyanırsınız ve yanı başınızda uyuyan kişi Lovren olur.
<laughs> Lovren demişken Brighton Liverpool'a bir değinelim.
Değinelim. Valla Liverpool'da biliyorsun stoper kalmadı. Aslında işte Van Dijk de sakat ama sakat sakat oynamaya devam ediyor. Özellikle şu işte Joe Gomez'i Burnley maçında sakatlayan o herif kimse onu da bulmak istiyorum. Maçı tekrar izleyip. Ya gerçekten Allah cezasını vermesin o herif.
Abi sen ne bugün adam infaz tim ya.
Ya bırak hayvan gibi oynuyor. Burnley'dekiler insanlıktan çıkmışlar hakikaten ya. Öyle vuruyorlar ki abi adama. Bir kere benim anlayamadığım işte Nathaniel Clyne'ı da kiralık olarak verdiler. Bournemouth'a.
Hı hı.
Sağ bekte kim oynayacak? O işte on altı yaşındaki çocuk işte Ajax altyapısındaki Hoever. O zaten sağ bek.
Hı.
F A Cup maçında işte elendiği maçta Wolverhampton'a işte Hoever oynadı stoperde Lovren sakatlanıp çıkınca. Yani Lovren'in sakatlanması bile kötü bir şey yani. Lovren'in sakatlanmasına bile sevinemiyorum. Çünkü stoper kalmadı.
Evet.
Vallahi hoca yine Fabinho'yu eğer stoperde değerlendirirse bu kez bu orta sahada önemli bir boşluk oluşacak.
Peki tahmini nedir Brighton Liverpool'un?
Üst. Hayır, şey maçı üst bir kere işte. O Tottenham Manchester United maçı üst.
Tottenham, evet. Tottenham United. Tamam.
Brighton Liverpool. Ya Liverpool yener arkadaş.
Ya soruyor.
Liverpool yenmezse burayı dağıtırım. Bırak iddiayı sinirden artık ya.
Liverpool bir on beş.
Ne yapalım?
Ya bir on beş.
Allah Allah. bir on beş diye Brighton yener mi oynayacağız yani?
bir on beş.
Allah Allah.
<laughs> dokuz. Çok zeki değil mi? Düz mantık. dokuz o zaman Brighton diyor.
Selim Ay mantığı ya. <laughs> Diyor ki sen diyor Huesca'dan yatarsın.
Yok ki.
O zaman niye sen Huesca kazanır oynamadın birader? Şimdi, şimdi haftaya böyle sucu çocuğu getireyim mi?
Vallahi onu ben bilmiyorum. Onun patrona sorar. Bu arada patron yok.
İyi tamam.
Yiğit Elem nerede? Hiçbir fikrimiz yok yani.
Telefonla da aradık. Bunu böyle kaçırmış olmasın rakip firma.
Bilemedim vallahi. İyi teklifler de alabilir. Burada parladığı yıldızı parlıyor. Sürekli Yiğit Elem yorumları geliyor.
Evet, sürekli Yiğit Elem. Yiğit Elem kuponu ama niye kupon yapmıyor artık ya?
Tabii. Bizden çok Yiğit Elem'i arıyorlar.
Tabi lan Yiğit Elem'in işi de kolay ya. Bizi öne atıyor. Kendi arkada onu oynamayın, bunu oynamayın falan. Oynamayın dediği maçların bazıları tutunca da hiç ortada gözükmüyor değil mi?
Aynen öyle. Vallahi bu maça benim tahmin çok kitlendim ben ya. Ne yapacağız abi?
Kardeşim Liverpool kazanır da geç. Biraz da böyle aza tema et ya. Sanki Monaco'da şey alacaksın kendine. Triplex villa alacaksın ya.
K G var lan. K G var diyorum. Brighton Liverpool.
Lan lan ne lan ne lan?
Bir patlama yaşadım.
Ay, ay, ne de o ne o ya?
K G var e, beyefendi.
Ha güzel. Beyefendi kadar.
K G var beyefendi.
Beyefendi, hanımefendiler, beyefendiler K G var diyorsun.
bir altmış. West Ham Arsenal'e ne diyorsun?
Üst diyorum.
Ya West Ham'da Snodgrass acayip formda.
Neden? Neden dersen
Ee, zaten Felipe, ters tarafta da Felipe Anderson inanılmaz oynuyor.
çok onu söyleyecektim. Ve Arsenal böyle iki tane hızlı driplingci kanat forvete karşı geride yine işte Liverpool maçında yaptığı hataları yaparsa, işte Unai Emery hocam yine üçlü mü dörtlü mü diye bir karar veremezse, orta sahadaki kurgusu net olmazsa, her şeyi Lucas Torreira'dan beklerse gol yerler.
Ee, hı hı.
Ama ama biliyorsun atarlar da. İşte West Ham'ın da kronik savunmacı kalitesizliği sorunu var.
Hı hı.
Kesin çok gol olur o maçta ya.
Çok gol olur. Ona şey yapıyorum. Ben dört dört altı gol dört altı gol diyeceğim ama oranı da iki.
Ona sen bence sen böyle dört altı oyna. Oyna. Ben bu arada kuponu tamamlayayım. Arkadaşlar West Ham Arsenal maçı da üst oynayın. Rahat rahat arkanıza yaslanıp izleyin. Ben öyle izleyeceğim.
<laughs> Bütün kuponlarımıza oynuyormuş Ali abi.
<laughs> Ya Ali abi bir şey söyleyeceğim ya.
Öyle bir mağduriyeti var.
Ali abi ben şu ana kadar bu sezon tam sekiz mi dokuz tane mi ne bir kupon tutturdum.
Peki, peki bir soru.
Abi oynasaydın onlara. Niye onları oynamıyorsun ki? Tutacak kuponları oynamıyorsun. Biz öyle Selim Ay gibi geliyor diyor ki La Liga bizim işimiz. Yo, Lal bizim kızımız. Lal geçen Lal biliyorsun okuma yazmayı öğrendi.
<laughs>
Her şeyi okuyor şimdi mesela.
Lal Iga.
Buzdolabına bakıyor, markasını okuyor falan. İşte benim gitarın markasını okuyor. Bilgisayarın markasını okuyor. Ne zaman çocuk onu soruyorum ya hakikaten.
Goy goy.
<laughs> Ya tekrar onu sormaya çalışıyorum. Evet, ne oldu çocuk işi?
Evet, dönüyor dost. Önce bir kupon tutturalım da Monaco'da dairemiz olmadan çocuk yapmayı düşünmüyorum açıkçası. Önce bir Monaco'da daire kuponu verelim. bir artı bir stüdyo daire kuponumuz arkadaşlar. Monaco, Marsilya Monaco maçı var. Pazar akşamının keyifli maçlarından biri olacak. Hem de on birde. O yüzden izleyebilirsiniz.
İkisi de birbirinden kötü.
<laughs> O yüzden karşılıklı gol yok diyorum.
Al birini vur ötekine.
Karşılıklı gol yok.
Yok mu diyorsun?
Karşılıklı gol yok diyorum. Brighton Liverpool karşılıklı gol var. Tottenham Manchester United ilk yarı bir diyerek kuponumuzu tamamlıyoruz. İnşallah Monaco'da bir dairem olur abi. Yani üstlere tamah etmeyiz.
Benim kuponlara be tamah edersen evladım.
Bage vardır. Sen buyur abi.
İşte evin kirasını ödersin, işte elektriği ödersin, suyu ödersin. Senin kuponlarla kim aç kalmış?
Adam, adam aç kalmış, aç. Adam seni kuponlar oynayarak.
Ali abi mi aç kalmış?
<laughs> Adam şimdi geliyor dalacak şu an.
Ali abi ailesiyle, işte oğlu, kızı, eşi, onun da eşinin ismi Mine. Mine abla. Geçen sene İsviçre'ye abi kayak tatiline gittiler. Sen ne anlatıyorsun ya?
<laughs> Bir de kim diyor?
Ne senin eşinin adı? Müge, pardon, tamam karıştı.
<laughs> Hayır bir de adamı da adamı da yakacaksın yani belki.
Mine Uğur'un eşinin adı.
Şimdi Müge abla Mine kim?
Yakacak bir şey yok.
Mine kim diye çıkabilir.
Biz biz böyle tanıştık. Ali abinin eşiyle. Yani şimdi geçen yaz nereden gittiler bu kayak tatiline? Benim de tutan kuponlar oynamış ki sen hiç İsviçre'de bir kayak tatili yaptın mı hocam? Sen seviyor musun?
Neyi? Kaymayı.
Kaymak falan.
Aa, çünkü e, sev, şöyle sevip sevmediğim hakkında bir fikrim yok çünkü hiç hiç hiçbir fikrim yok yani.
Ben kaymak değil de kuymak severim, kuymak. <laughs> Çünkü hiç kaymak. E bravo işte. Çak ya. Ben böyle kaymak değil de kuymak çok iyi yapıyorum. Yedin mi hiç kuymak?
<laughs>
Oğlum böyle kuymak çok güzel bir şeydir.
Hayır yani hakikaten hiçbir fikrim yok.
Namı diğer muhlama.
Gerçekten çok güzel yapıyorum kuymak.
Şimdi fakir background'ımız ortaya çıktı ama yapacak bir şey yok.
Hemen anlatıyorum fakir background'ını. Hemen anlatıyorum.
<laughs> Kayma hakkında hiçbir fikrim yok yani.
Tamam ama kuymak hakkında olacak.
Lisede boarding school'a gittin mi abi?
<laughs> Ya ne borcusun lan, biz böyle şey kızakla kayarız o kadar. Ben çok iyi kayarak müdahale yaparım. Karda futbol oynamayı çok severdim. Niye? Çok daha rahat kayıyorsun, anladın mı? Yani kayarak müdahale.
Karius.
Şimdi son olarak arkadaşlar kuymak kuymak
Evet abi ben, ben de artık bu korkunç kelime esprisi var.
kelime esprisi falan yok ya. Yemek tarifi vereceğim. Kuymak mı?
Kuymak ver, kuymağı bitirelim.
Peki kuymağı veriyorum. Arkadaşlar sabah kalktınız. on dakikada çok güzel ne yapabilirsiniz? Alıyorsunuz bir tavayı. İçine önce bir parça böyle tereyağı atıyorsunuz. Eritiyorsunuz. Tamamen değil. Az erittikten sonra kısıkta.
Kaç dakika? iki dakika.
Yok dakikası falan yok. Azıcık eriyecek. Tamamen çözülmeden o tereyağı atıyorsunuz. iki kaşık, iki yemek kaşığı mısır unu. Mısır unuyla biraz karıştırıyorsunuz. Klasik tabiri kullanmayacağım. Çok saçma. Diyor ki soğanlar pembeleşince, soğanlar pembeleşmiyor. Sen pembesin. Başka senin gözün pembe. Soğan falan pembeleşmiyor. O böyle işte mısır unu, sarı mısır unu rengi şöyle söyleyeyim.
Soğanlı kuymak mı yapıyoruz abi şimdi?
Soğanlı falan yapmıyoruz abi. Sadece bir kuymak yapıyoruz. O soğanın pembeleşme tabiri var ya, ona gıcığım.
Ha.
Soğan pembeleşince.
Soğan yok yani.
Pembeleşmez soğan falan pembe. Soğan pembe olmuyor hiçbir zaman. Hiçbir soğan pembe olmaz. Yiyorlar sizi. Ya da işte oje sürüyorlar üzerine. Neyse. Kuymak bitirmek için işte mısır ununda o sarı seksenli yıllar Zico Brezilya formasından Roberto Carlos, Ronaldo, Ronaldinho Brezilya sarısına döndüğü zaman kısıyorsunuz altını ve varsa eğer işte kot peyniri Trabzon'a özel, yoksa önemli, onu bulmanız zor. En güzeli çeçil peyniri diye tabir edilen peynirden alıyorsunuz. Şöyle bir avuç atıyorsunuz. Başlıyorsunuz karıştırmaya. Üst alt üst alt üst alt. beş dakika altı dakika sonra muhlama ya da namı diğer kuymağınız hazır.
Afiyet olsun diye, di...
Afiyet olsun diyoruz.
Şimdi ben kuponumu bir özetlemiştim zaten. Sen tekrar bir kuponunu ver. E, son olarak da Kara Engin'in kuponu vererek bitirelim.
Benim kupon belli ya. İşte Tottenham Manchester United üst.
Ama önümüzdeki hafta şeyi de konuşalım. Oje ile asetonla nasıl kolay çıkar? Oje.
Oje kuponu, oje, ojeli çay abi hakikaten Allah ya.
Ojeli çay kuponu veriyor şu anda. <laughs> Ojeli çay kuponu veriyor.
Albayı dinlemedik hakikaten. Ojeyi içmişiz meğerse ya abi.
Bu kuponların nereden geldiği ortaya çıktı.
Sen sen kimsin Ali Ece?
<laughs> Kalıcı hasar olmuş.
Adam böyle adam böyle şey Güneydoğu'da evet ya adam.
<laughs>
Yıllarca adam görev yapmış ya. Albaydan iyi mi bileceksin? Allah'ın cezası.
Abi ben çok özür dilerim ya.
Sus ve imha et o çayları yani.
Mesela hani ani geçişler oluyor sende. Yani o, oje, ojeli çaydan bile abi çok özür dilerim.
O yüzden mi? Teşekkür ederim.
Ben hani kusurlarla dalga geçmek istemem açıkçası. Bitir şu kuponu.
Bilmiyorum falan.
Kuponu verelim mi?
Kupon bitti arkadaşım, söyledi ki West Ham, daha kaç kere söyleyeceğim.
Bir daha.
West Ham Arsenal üst, Tottenham Manchester United üst, Brighton Liverpool, Liverpool kazanır. Bitti.
O zaman son olarak e, Kara Engin hayatı gibi bir kupon yapmış. Demli çay kuponu demiş kendisi. West Ham Arsenal üst demiş. üç buçuk üst. üç buçuk üst evet. Tottenham T G iki üç gol demiş. bir nokta sekiz oran. Brighton Liverpool'da T G iki üç gol iki sıfır beş oranla e, kuponunu tamamlamış. Oranın kaç? altı altmış dörtlük oranı var şu an. Bakalım ne olacak diyerek bugünkü programı tamamlıyoruz.
Önümüzdeki hafta çayı ben yapacağım. Hepsi böyle çay içmekten böyle konuşamayacak.
Ojesiz olursa sevinirim abi.
Kardeşim biz normal güzel çay. Onu söylüyor. Sen anlamadın hala. Albert Camus spotu ya.
Engin bu nasıl çay? Gözünü seveyim hakikaten ya.
Hakikaten.
Kupon. Başka bir şey istemiyorum sizden.
Bu var ya, bu var ya kesin kesin o çayın aynısı.
Çay var.
Yine içtik ojeli çayı ya. Tüh.
Soğan.
Arkadaşlar önümüzdeki hafta görüşürüz. Dediğim gibi mutlaka böyle tomurcuk ekliyorsunuz çaylara. Görüşürüz.